Nuri'nin harbi arabası şu an boşta duruyor ya.
İnce uçtu.
Varsa abi Tesla şarjı alacağım. Yok.
Charm Sönmez Reis'ten bir tehdit yedin son dönem.
Yayın mı izliyorsun oğlum orada?
Charm harbiden ne oldu? Nasıl oldu abi olay?
O benim yani bizim dönemde, şimdi ben doksanlıyım böyle otuz dört otuz beş yaş. Sönmez Reisler falan M S N'de, I C Q'da
kırk altı.
Benim abimin zamanı ya.
küfreden adamlardı yani, bir detayı bilmiyoruz biz.
Evet.
Sen nasıl araştırıyorsun bunu?
Çok ya, kırk yaşında.
Nasıl buluyorsun?
Benim küçüklüğüme denk geliyor ya insanlar. Ben yirmi bir yaşındayım da şaşırıyor insanlar. Sen, yirmi bir yaşındayım.
Sen yirmi bir yaşında mısın? Aa, bayağı küçükmüşsün.
Evet öyle. Ama büyük duruyorum değil mi?
Evet öyle.
Evet. Genelde işte bilmiyor falan diyorlar. Abi araştırıp bulunuyor ya bir şekilde.
Sen ama iyi araştırıyorsun ya.
Evet.
Sen bayağı dedektif gibi oğlum.
Ne kadar sürüyor?
Abi kurgusu iyi oluyor.
Böyle çok en uzun süren mesela kırk saat.
Sönmez videosu kırk, kırk saat sürdü.
En uzun süren ne kadar sürdü?
Bu Sönmez videosu.
Sönmez diyorsun.
Peki önce Sen biliyor muydun Sönmez'i de?
Zaten o yüzden bu kadar sinirlendim. A, nasıl yani biliyor muydun?
Yani yaşadın mı Sönmez Reis dönemini?
Ya- Evet evet.
Yetişmişti.
Canlı izlemedin ama değil mi?
Yetiştim.
Twitch yayınlar dışında.
Canlı yok, canlıya. iki bin onda ben kaç yaşında oluyorum?
Hı, eyvallah. Peki video yayınlandı, kaldırıldı.
Abi
Dur bir dakika, arkası yaşlılığıyla dalga geçsin. Sonra dönelim kanka.
Çarma sinirlerini nasıl
Bir anda aydınlandı. Nereye yetişiyor?
Biz anlaştık adamla. Ee, bir tane sosyal medyada tanıyan, tanınan bilinen bir adam tarafından işte den gelecek falan videoya. Tamam dedim, gelsin bir ikinci parti yapalım falan. Okey dendi. Her şey halloldu. Gece videoyu çekiyorum, editliyorum. Adam uyuyakaldı. Sönmez Reis uyuyakaldı, gelmedi. Tamam ben de o zaman ikinci part yapayım, bunu yayınlayayım. O şekilde yayınladım. Sabahında kaldırdım videoyu.
O istedi değil mi?
Falan. Evet tabii. Ondan sonra aradı küfürler falan işte anneme küfürler.
Ha, sövüyor.
Peki bu yaratıcı mı?
Tabii, nasıl sövüyor yani?
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Nasıl sövüyor? Ben ama-
Düz mü küfür etti, yaratıcı mı yoksa yine?
Düz etti, düz etti. Sinirli küfrü. Yani yaratıcı- Aynen.
Ha, content olarak küfür ediyor yani adam yaratıcı.
Normal, sakin küfrü değildi.
Ha tamam.
Ben de yeni uyanmışım, şaşırdım yani. Niye küfür yiyorum? Adam videoya gelecek değil mi yani, şaşırırsınız. Kal- kaldırdık falan. Abi dedim kaldırdım yani. İşte sen benim hayatımı bitirdin, iş yerimi kapattıracağım falan. Dedim abi ne alaka ya? Zaten yani, yani internette var bu bilgiler. Sönmez Reis yazıyorsun çıkıyor tak diye dedim. Neyse kapandı gitti. Sonra ben abi şaşırdım yani o anda. Düşündüm böyle ya, içime oturdu ettiği küfürler. Dedim ki ben bunu bir daha yayınlarım. Aradım avukatı, dedim ben bu videoyu ben bu videoyu nasıl yayınlarım?
Kaşıdı bir seni şöyle.
Hallettim attım. Şimdi bir daha yazamadım. şey yapamadım.
Adam şeyden çekinmiş olabilir mi? Belki yıllarca anonim takıldı ve herkese küfür etti ya.
Hayır, onun da sıkıntısı şu.
Yerinin bilinmesi tehdit oluşturmuş mudur?
Adamı bulmak isteyen birisi Sönmez Reis kim yazsa buluyor zaten.
Bulmak istemeyle bilgiyi kolaylaştırmak diye bir şey var ya bence.
E tabii böyle bir şey var. Yani arada fark var ama.
Senin yaptığın şey de o zaten yani teknik olarak.
Evet, adam belki istemiyor olabilir.
Abi, Açıkçası benim yaşıma denk geldi. Ben yemiştim adamın Almanya'da olduğunu. Ve üstünü kovalamamıştım üstüne. Senin videon sayesinde öğrendim ve çok pişman oldum.
Düşman olsan ve merak edip yazsan internette zaten nerede olduğunu öğrenirsin, çok basit. İlk sırada
Çok pişman oldum abi. Eskişehir'deymiş oğlum.
Evet evet.
Oğlum bizim oradaymış.
Çok pişman oldum. Evet abi. İnanılmaz pişman oldum biliyor musun?
Oturup bir bira içemedik o adamla.
Evet. Ama içmezdi muhtemelen. Yani çünkü şey istemiyor böyle şeyleri.
Benim zevklerimi Ha, o içmezdi.
Evet, istemiyor. Sarmıyor.
Onun zevklerinde
Sonra devam ettim bu olay.
Ama
Daha sonra
Şu an
şu an aramadı.
şu an ne durumda?
Çünkü ben ilk bana küfrettiğinde ses kaydı aldım. Mahkemeye vermek için. E, telefon almamış ses kaydını.
He.
Aynen. Yoksa işte Bekliyorum şimdi.
Delil olarak geçer miydi ki o?
Eğer izliyorsa bunu veya kulağına giderse arasın sövsün, ben alacağım. Geçiyor abi.
Kesin izliyordur.
Geçiyor. Arasın sövsün, ben mahkemeye vereceğim.
Ben senin ses kaydını alıyorum demen gerekmiyor mu onun için?
İşte onu sordum, gerekmiyormuş.
Allah Allah.
Küfür için geçerli ama bu.
Allah Allah.
Çünkü adama işte senin ses kaydını alıyorum dediğinde küfür
Ben de öyle biliyorum.
Ben de bilmiyorum.
kesebilir ya.
Tabii.
E, savcı kabul ediyormuş. O konuda sıkıntı yok. Ya ben, bana böyle dedi avukat. Avukat da Ahmet abilerin avukatı işte.
Hmm.
O yüzden yani.
Çağrı'cığım sen neler yapıyorsun bu arada? Nasıl gidiyor?
Abi benim-
Katmanla ilgili ne projeler var?
Şimdi birkaç proje var kafamda düşündüğüm de. Yani uzun soluklu işte enerji yukarıda tutmaya çalışıyoruz ya. Hani ekip olarak da yayın, aramızdan
Zor bir iş değil mi ya?
Söyle ya projeleri.
yayıncılığa başlayan arkadaşlar da oldu. Ya hani böyle net hazır proje yok ama
Ya söyle de çalalım.
Söyleme kanka.
Hemen yapar çocuklar yarın
bir şeyler hani planlıyoruz şimdi. Ekip de birazcık daha adapte oldu. Ee, kafamızı dağıtalım, eğlenelim modundayım yani daha çok. Zaten hani dediğimiz gibi böyle inanılmaz bir oyunu inanılmaz iyi oynayan insanlar da değiliz.
O şart değil
Gün sonunda makara, biraz böyle paylaşım.
Kanka benim seninle alakalı görüşüm şu, sen bence yeni bir şey yapacaksın gibi geliyor.
Öyle devam yani uzun süredir.
Çünkü sen sıfırdan bir resetleyerek bakıyorsun yani tüm bu business'ı aslında.
Evet.
O, oradan yeni bir şey çıkarmış gibi geliyor bana.
Eyvallah abi eğer.
Bir marka seni bir noktada bir şeye zorlar. Sen de yeni bir şey bulursun ve herkes için iyi olacak, bir kapı açacak bir şey yapacakmışsın gibime geliyor yani.
Ya şimdi bura, bu, e, burada